Diyanet takviminde yazan sabah namazı vakti esnek midir? Yani 2-3 dakika o süreyi geçirmenin bir mahsuru var mı? Ayrıca güneşten sonra kılınacak sabah namazı için kaza olarak niyet edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Sanırım Peygamberimiz de bir sabah namazına kalkamamış. Evet. Ben iki alarm kurmama rağmen alarmın farkına varmadan kapatıp yatıyorum ve namazı vaktinde kılamıyorum. Bunun vebali nedir? Bu konu hakkında bilgi verirseniz. Akşam bir kere erken, erken yat kardeşim. Geç yatıyorsun tabii. Vücut dinlenemiyor. Bu bir. İkincisi, bu kardeşimiz takvimlerdeki güneşin doğmasını soruyor. Takvimlerde güneş doğdu diye ifade edilen saatte güneş doğmaz. Mümkün değil, doğmaz yani o saat. Takvimler güneş doğdu derken o bölgeyi dağsız dümdüz bir arazi, deniz seviyesinde gibi kabul ederek güneş doğdu derler. Yani dağları yok sayarak derler. Halbuki dağlar vardır, başka şeyler vardır. Mesela ben çok gözlem yapmışımdır. Bizim şu Süleymaniye bölgesinde en az 12 dakika sonra güneş doğar, bazen 18'e kadar çıkar. Bazı bölgelerde yarım saate kadar çıkar. Yani güneş doğdu dediği saatte güneş doğmaz. Oraya bir temkin denen bir vakit bırakırlar. Ama işte insanlar o saatte namaz kılıyor. O zaman yapılacak şey şu, siz kendi bölgenizde gidin güneşin doğumunu bir takip edin. Bazen güneş doğu tarafından doğar, tamam. Bazen de engebeli, yani böyle dağlık arazide güneşi doğudan göremezsin ama güneşin ışınlarını batı tarafta dağın üzerinde görürsen o gene doğmuş olur. Ona göre bir mesela diyelim bir apartmanın camlarına güneş vurmuş. O da doğmuş sayılır artık. Perdeleri çeksen senin güneşin doğmamış olur ama insanlarınki doğmuş olur. Şimdi <laughs> seninki de doğmuş olur. Şimdi yani bunu bilelim. Orada bir temkin vardır. Takvim yapmada bu gerçekten büyük bir sıkıntı yani. Kolay bir şey değil. Onlar oluyor ama bunları takvimlere yazmak lazım ki herkes bilsin. Eğer insan uyuyakalırsa, uyanamazsa yapacağı başka bir şey yok. Uyandığı zaman abdestini alıp namazını kılacaktır. Artık o kaza sayılmaz, vaktinde kılıyor sayılır.
Sefer Kılıç Çanakkale namazın cemi hakkında bilgi verir misiniz diyor. Bizim sitede var değil mi? Bizim internet sitemizde Süleymaniye Vakfı sitesinde namazların birleştirilmesiyle ilgili yazı var. Onu arkadaşımız okur. Burada sadece şunu söyleyeyim ben size. Kur'an-ı Kerim'de öğlen namazının ilk vakti belli, ikindinin son vakti belli. Öğle ile ikindiyi birbirinden ayıran vakit Kur'an'da belli değil. Yani hangi noktada ayrılıyor belli değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de Cebrail ile birlikte namaz kılmıştır. İlk gün Cebrail aleyhisselam ikindiyi kıldırdığı vakitte ikinci gün öğleyi kıldırmıştır. Akşam namazı için de aynı durum söz konusudur. Akşamın başı bellidir, sonu belli değil. Yatsının sonu bellidir, başı belli değil. Kur'an-ı Kerim'de. Bu sebeple bu ikisi arasında geçişler var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı bazen birleştirmiştir. Yolculukta da bazen de Medine'de de birleştirmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'de eğer bu esneklik olmasaydı Peygamberimiz bunu yapamazdı. Birleştirmiştir. Bunun daha geniş bilgisi bizim internet sitemizde var. Süleymaniye Vakfı org.
Sebepsiz yere olur mu diye çok soruyorlar. Sebepsiz yere birleştirilebilir.
Şimdi Peygamber Efendimiz birleştiriyor. O hadisi rivayet eden Abdullah İbni Abbas diyor ki ümmetine sıkıntı vermemek için bunu böyle yaptı ama sürekli yapmıyor tabi. Bunu gösteriyor, birleştirilebileceğini gösteriyor. Esas olan namazları vaktinde kılmaktır. Ama işiniz var, sıkıntınız var, şu var, bu var. Namazı kazaya bırakamazsınız. O zaman öğle ile ikindi, öğlen vaktinde ya da ikindi vaktinde kılarsınız. Akşamla yatsıyı akşam vaktinde veya yatsı vaktinde kılabilirsiniz. Yani namazı kazaya bırakma diye bir olay yok. Bunlar birer kolaylıktır. Mesela bir hanımın misafir geliyor, el ayağına dolaşmış, namazı kazaya bırakmayacak. Namazlarını kılar, ondan sonra şeyini yapar. Ya da bir işe gideceksiniz, ya bir toplantıya gireceksiniz, ne bileyim. Her şey olabilir. Öğretmenler derse girecek, imtihana girecek. Tabipler işte ameliyata girecek falan. Yani herkesin kendine göre bir mazereti olur. Onu insan kendisi takdir eder. Mazereti biz takdir edecek halimiz yok. Herkes kendisi bilir. Cenab-ı Hakk'a karşı hesabı o verecek.